Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, Sonra
Böyle hamurları yaptık. Makinede yoğurduk hamuru.
Sen ararız tamam mı? O işleri halledecek e, geliriz Ha, burada kahve içmeye geleceğiz akşam biraz.
Yazalım, hazır edelim bir yandan. Bunlar da Allah razı olsun.
Benim benim oğlum.
Pişiriveriyorlar gelinler orada.
Ben çıkınca doğru oraya.
Ben de içeride yazıyorum. Öyle işte.
Allah Allah.
Çok şükür ya Rabbim. Allah güle güle yemeği nasip etsin inşallah cümleyle.
Burada işimiz bitti mi kahve içmeye geleceğim daha.
Şimdi geldi börek pişme. Sıra yazdık mazdık. Şimdi börek haşladık. Közde ateşte dışarıda. Şimdi börek pişiriyorum. Aktardım şimdi ben bunu. Sini üstüne koydum. Böyle aktardım. Şimdi bu tarafını pişireceğim. Dönüyor böyle. Şuradan kapatıyorsun şöyle bak. Böyle kapatıyorsun. Heh, duruyor o zaman. Böyle o zaman bu şey bozulmuyor. Bunu böyle açarsan rahat oluyor böyle. Dönüyor şimdi.
Açma da açacağım.
Bozulmuyor o zaman. Böyle yaparsan. Biz börek pişirmeye devam ediyoruz. Böyle üç tane börek yaptık. Ta yapılıyor sırayla arkadan gelecek. Allah'a emanet olun. Helal edin hakkınızı. Sağ olun. Allah razı olsun abone olduğunuz için. Çok teşekkür ederim hepinize. Hepinizi böyle kucaklarım. Kucak dolusu selamlar size. Ben börek pişirmeye devam ediyorum. Hadi bakayım. Gene gele gene buyuruyor. Güle güle. Benim huyum bu. İlla güle güle diyeceğim. Bir tane daha gene derim ben. Birazdan gene derim. Hiç belli olmaz. Sağ olun. Allah razı olsun. Bay bay.